Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber öznel anlatım ve nesnel anlatım konusunu işleyeceğiz. Hemen videomuza başlayalım. Bakın ilk başta işleyeceğim öznel yargı. Şimdi ne demek öznel yargı? Hemen şöyle kelime anlamını da okuyalım sizlerle beraber. Bir konu ile ilgili kişinin kendi duygu, düşünce ve beğenisini içeren cümlelerdir. Bakın bir konu ile ilgili kişinin kendi duygusunu ve düşüncesini içerecek ve kişiden kişiye de değişecek. Yani bana göre olan ona göre olmayacak. Ona göre olan da bana göre olmayacak. İşte ben buna öznel yargı diyorum. Sadece bana özgü. Hemen örneklere bakalım sizlerle beraber. Bakın en güzel renk mavidir demiş. Şimdi bakın kişinin bir konu ile ilgili beğenisini burada ifade etmiş, öyle değil mi? Tamam, sana göre mavi olabilir. En güzel renk mavi olabilir. Ama bana göre en güzel renk kırmızıdır. Veya başkasına göre en güzel renk işte yeşildir. Öyle değil mi? Bu kişiden kişiye değişir mi? Değişir. O zaman ben buna ne diyorum? Öznel yargı diyorum. Sadece ona özgü olan, sadece ona özgü olan öznel yargı diyorum. Öznel. Diğerine gelelim. Bu araba çok güzelmiş diyor. Tamam da sana göre güzel de bana göre güzel değil. Eski, demode, modası geçmiş bir araba. Bu da kişiden kişiye değişen bir yargı, öyle değil mi? İşte o yüzden bu da öznel yargıdır. Tamam mı? Yani kelime aslında bu kadar basit. Ne dedim ben? Öznel yargıların doğruluğu veya yanlışlığı kişiden kişiye değişir. Tamam mı? Bana göre olan sana göre olmaz. Hemen diğer sayfama geleyim. Diğer sayfamda da nesnel yargının ne olduğunu anlatıyor. Bakın bu da öznel yargının tam tersi. Hemen sizlere devam edelim. Bir kişinin duygu, düşüncesini içermeyen, bakın deminkinde içeriyordu. Ve doğruluğu ve ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değişmeyen cümlelerdir. Şimdi herhangi bunun içinde, cümlemin içerisinde bir duygu, düşünce veya beğeni olmayacak, objektif olacak. Bir kamera objektifliğiyle sadece kendi görüşüm değil, diğer insanların da katıldığı ortak bir görüş olacak. İşte ben böyle cümlelere nesnel cümleler, nesnel yargılar diyorum. Bakın mesela ne demiş? Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Şimdi bana göre Ankara'da, sana göre İstanbul mu? Hayır. Öyle değil mi? Herkese göre Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. O yüzden ben buna ne diyorum? Nesnel diyorum. Nesnel.
Cumhuriyet 1923 yılında ilan edildi. Evet, herkese göre 1923 yılında ilan edildi. Yani bana göre 1923 yılında ilan edildi de bir başkasına göre 1971 yılında mı ilan edildi? Hayır. O yüzden bu da herkes tarafından bilinen bir ve ortak görüş olduğu için ben buna ne diyorum? Nesnel yargı diyorum. Tamam mı? Evet, hemen uyarıma geleyim. Uyarımda bana ne demiş? Nesnel yargılar kanıtlanabilir cümlelerden oluşur demiş. Bakın, nesnel yargılar kanıtlanabilir cümlelerden oluşur. Niye? Çünkü buna kimse itiraz edemez. Bakın, öznel yargıları düşünelim. Hemen şurada. Öznel yargılarında ne diyordu mesela? En güzel renk mavidir diyor. Mavi olduğunu kanıtlayabilir misin en güzel rengin mavi olduğunu? Kanıtlayamazsın ki. Bu sadece sana özgü bir görüştü. Veya bu araba çok güzelmiş diyorsun. İyi de bu araba güzel olduğunu ben kanıtlayabilir miyim? Hayır. Bu o yüzden kanıtlanamaz cümlelerdir öznel yargılar. Ama nesnel yargılara bakalım. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Kanıtlayabilir miyim? Evet, nesnel olduğu için kanıtlayabilirim. Google'a sorarım, giderim işte internetten araştırırım veya giderim kütüphaneden araştırırım veya giderim herhangi bir insana sorarım. Hepsinin bana söyleyeceği ortak şey nedir? Türkiye'nin başkentinin Ankara olacağıdır. Sorularda da bu şekilde karşıma çıkar. Kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır der. Birazdan göreceğiz. O yüzden kanıtlanabilir cümleler dediğimde aklıma nesnel ifadeler gelecek. Kanıtlanamayan cümleler dediğim zaman aklıma öznel ifadeler gelecek. Evet, hemen bir diğer kağıdıma geçeyim. Şimdi örnek sorularla başlamış. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişisel bir yargı dile getirilmiştir? Bakın, kişisel bir yargı. Kişisel yargı ne demek? Bana göre olan, sadece bana özgü olan, yani öznel ifade dile getirilmiştir diyor. Bakalım. Bir yıl dört mevsimdir diyor. Kişiden kişiye göre değişebilir mi? Hayır. Kişisel görüşümü içeriyor mu? Hayır. Herkese göre dört mevsim. Dolayısıyla bu bir nesnel cümle olduğu için A şıkkını eliyorum. Günün en güzel vakti akşamdır. Sana göre akşam ama bana göre sabahtır. Sabahın yedisidir. O gün doğumudur. Öyle değil mi? O yüzden bu öznel yargıdır. Sorumun doğru cevabı B gibi ama diğer seçeneklere de bakmayı ihmal etmiyorum. En kalabalık şehrimiz İstanbul'dur diyor. Evet, gerçekten de nüfus sayımlarına baktığımız zaman, işte internetten araştırdığımız zaman en kalabalık şehrin İstanbul olacağını göreceğiz. Bu benim kişisel düşüncem değil, ortak bir yargı. Dolayısıyla bu da bir nesnel cümledir. O yüzden C seçeneğinde eliyorum. Ben 25 yaşındayım diyor. Benim 25 yaşında olduğum kişiden kişiye değişebilir mi? Değişmez. Kişisel düşüncem de değil. Bir duygumu, düşüncemi barındırmıyor. Objektif olarak benim 25 yaşında olduğumu söylüyorum. Ve bu da evet nesnel yargıdır. Dolayısıyla benim öznel olan hangisi? B seçeneği.
Evet, bir diğer soruma geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel yargı vardır demiş. Nesnel yargı kişiden kişiye değişmeyen yargıydı. Kış en güzel mevsimdir diyor. Hayır. Kış sana göre en güzel mevsim de bana göre yaz. O yüzden bu öznel yargıdır. A'ya eliyorum. En güzel şehrimiz Malatya'dır diyor. Tamam, bana göre Malatya ama bir başkasına göre Sivas, bir başkasına göre Antalya olabilir. Bu da öznel yargıdır. Türkiye 7 coğrafi bölgeden oluşur diyor. Evet. Herkese göre 7 coğrafi bölgeden oluşur. Literatürde de kabul gören budur. Dolayısıyla bu nesnel yargıdır. Nesnel yargıdır. C'ye şöyle nokta koyuyorum. Diğer seçeneğime de bakayım. En sıkıcı ders matematiktir diyor. Hayır, bana göre fen de olabilir. Başkasına göre Türkçe de olabilir. Bu da öznel yargıdır. Bunu da eliyorum ve doğru cevap olan C seçeneğini işaretliyorum. Diğer soruma geleyim şöyle. Evet, son sorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Bakın ne demiştim? Kanıtlanabilirlik tipi sorularda ben öznel, öznel ve nesnel diye grupluyordum. Nesnel diye grupluyordum. Şimdi bunlarda da öyle yapacağım. Öznel ve nesnel diye gruplayacağım. Farklı olanı işaretleyeceğim. Şimdi buradaki en güzel araba babamın diyor. Bana göre babamın ama bir başkasına göre değil. Bu bir öznel yargıdır. Şehir insana huzur veriyor diyor. Bana göre şehir insana bunalım verebilir. Bir başkasına göre de mutluluk verebilir. Dolayısıyla bu da bir öznel yargıdır kişiden kişiye değiştiği için. Uyumak insana çok iyi geliyor. Bazı insanlara uyumak iyi gelmiyor olabilir. Kendisini hantallaştırdığını söyleyebilir. O yüzden bu da benim kendi kişisel düşüncemi dile getirdiği için, kanıtlanamaz bir ifade olduğu için bu da öznel bir yargıdır. Malatya'da kayısı tarımı yapılır diyor. Evet, Malatya'da kayısı tarımı yapıldığı ayan beyan ortada değil mi? İnternetten, diğer belgelerden işte veya işte oraya gidip görürsem de buna şahit olurum. Bu nesnel yargıdır işte. Nesnel yargı olduğu için kanıtlanabilir cümledir. Dolayısıyla kanıtlanabilir diyorum. Ve dolayısıyla buradaki 3 seçeneğimin öznel, sadece bir seçeneğimin nesnel yani kanıtlanabilir olmasından dolayı cevap D seçeneği diyorum. Bakın bu üç seçeneğim kanıtlanamaz değil mi? Babamın arabasının güzel olmasını, işte şehrin insana huzur vermesini, uyumanın insana çok iyi geldiğini ben kanıtlayamam. Ama Malatya'da kayısı tarımının yapıldığını nesnel cümle olduğu için kanıtlayabilirim. Dolayısıyla o yüzden cevabım D seçeneği dedim. Evet. Bugün sizlerle beraber öznel nesnel cümleleri gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.